Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Anubis koleksiyonu geldi. Neler olacak? Operasyon gelmedi. Anubis koleksiyonu geldi. Bu yeni kutu neyin nesi? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle zaten sabahın körü vize haftam, daha yeni sınavdan çıktım. Bir de üstüne üstlük hastayım. O yüzden sesim birazcık kötü gelebilir. Kusuruma bakmayın. Fakat neler ol- oluyor, neler bitiyor, bu nedir diye sorularınız olmadan önce sponsorumuz SkinsMonkey videoyu sponsor oldukları için çok teşekkür ediyorum. SkinsMonkey bildiğiniz üzere globaldeki en güvenilir ve en rahatça takas yapabileceğiniz sitelerden bir tanesi. Botlarla karşılıklı veya takas mallı itemleri dahi alabileceğiniz oldukça güvenilir, sabit bir çizgide ilerleyen oldukça tatlı bir site. Birkaç tane bonusumuz mevcut. Burada LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolarlık bir bonus alabilirsiniz. Ve diğerinde de gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir bonus sağlayabilirsiniz para yüklemelerinizde. E burada bitti mi diye sorar, soracak olursanız daha hayır, burada bitmedi. Freebies kısmına da girdiğiniz zaman direkt burada çekilişlere de katılabilirsiniz ve ekstradan beleşle bir şeyler çıkarmanız mümkün olabilir. Haydi şimdi videoya geçelim. Dediğim gibi birazcık hastayım, o yüzden böyle yavaş yavaş konuşacağım çünkü hani boğazım beni öldürüyor. Şimdi şöyle bir haber geldi. Today we are releasing the Anubis Collection ve on dokuz adet yeni skin geldi. Şimdi hatırlarsanız öncelikle bir önceki videolarda bizim bahsettiğimiz olay neydi? Anubis koleksiyonu ile Tuscan koleksiyonu duyuruldu. Ee, gayri resmi olarak leaklendi. Ve bu yüzden de operasyonun geleceğini çok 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 düşünüyorduk. Neden operasyonun geleceğini düşündüm onu da hatırlatmak isterim. Major'da ilk kez Dust iki yerine Anubis map'i yer alacak ve Major'da bildiğiniz üzere hatıra paketleri oluyor. Ve benim de teorim şuydu. Yeni kasa geldi. Yeni kasa getiremezler. Operasyonu getirmeleri gere- gerekiyor ki oyun içerisine skin eklesinler. Ama Valve tabii ki de Valve oldu. Ve yaptığı hareket şuydu. Dedi ki e, bizim operasyon getirmemiz gerekiyor. Ben operasyonu yaza kadar belki de C S iki çıkmadan önce getirmek istemiyorum dediler. Ve en sonunda ise Anubis paketi denilen bir şey yaptılar. Bu ne kutu, ne yatırımlık bir şey, ne oyun içinden düşüyor. iki dolara yani otuz altı liraya siz bunu oyun içinden alıyorsunuz ve açıyorsunuz ve birebir hatıra paketi mantığında. Hani en kısaca ve en, en öz bir şekilde bu kadar anlatılabilir. Şimdi videoda yatırımlık olmadığından bahsettim. Bunu özel olarak altına basa basa söylemek istiyorum. Çünkü bu paket yüzde yüz eminim ki en az beş yıl boyunca daha oyunda duracak. Şimdi hızlıca skinlere bakalım içindeki. R sekiz Revolver'ımız var bir tane. Burada M iki yüz kırk dokuzumuz var. X M bin on dört var. Burada bir adet M P yedimiz var.
A U G var. Bu A U G oldukça güzel duruyor. Benim grafiklerim bir tık düşük. Ama hani yüksek grafiklerde güzel duruyor. S S G gene yüksek grafiklerde güzel duruyor. U S P S'imiz var. Mac on'umuz var. Tec nine'ımız var. A K kırk yedi var ki gene bu Şam çeliği havasında duruyor. Hoş bence. A W P'miz var gene güzel duran çakma grafit havasında diyebileceğimiz. Max yedi var. Hiç beğenmedim. Hani bu e, anime statülerine benzemiş diyeceğim. Anlayanınız vardır elbette bu iğrenç esprimi. Glock on sekiz oldukça güzel. Dediğim gibi benim grafiklerim düşük. O yüzden çok güzel durmayacaktır ama oyun içerisinde güzel. Ee, Nova yine oldukça güzel. Hatta Sobek de Mısır mitolojisinde timsah tanrıdır. Zaten ismini de buradan almış olduğunu söyleyebilirim sizlere. Burada yine güzel bir P doksanımız var. Famas'ı çok beğendim arkadaşlar. Böyle bir özel olarak efekti var. Hem de Famas'ın renkleri bence mükemmel. Famas direkt dikkatimi çekti. Burada bir adet P iki yüz ellimiz var. Ve sonuncu skinimiz olarak ise M dört A dört Eye of Horus var. Yine Yunan mitolojisinden bir gönderme yapılmış. Ee, <clears throat> ben gene M dört A dört konusuna bahsetmiştim. Hatırlarsanız şu anda A bir S daha nerfli olduğu için A dört gene daha popüler durumda ve skinleri A bir S'tense A dörde çıkartıyorlar güzel skinleri. Bu son iki kasada böyle yüksek ihtimalle bir döneme kadar da böyle devam edecektir. Bir tane alalım, bir tane açalım. Ee, siz açmayın. Bence açılmalık bir kasa değil. Çünkü şans oranları tamamen hatıra paketleriyle aynı. O yüzden önermiyorum. Ve hani mavi çıkarsanız dahi deli dehşet bir kar etmiyorsunuz. Onu da söylemek istiyorum. Ben sadece content niyetini açıyorum. Açalım bakalım neler çıkacak. Güzel bir şey çıkarsa coşarız, eğleniriz. Hani Ideal'da bir kırmızı çıkartırım, onu da hasta olacağım tutar. Hayırlısı. Let's go. otuz altı liramızı çöp mü ettik? Anasını şey yapayım. Bari güzel bir skin gelseydi ya. otuz altı liramızı ne kadar etmişiz? Hemen bakalım arkadaşlar. Sizlere de göstermiş olalım. üç lira falan etmişimdir herhalde. bir kırk iki yapmışım. Kolay yoldan para kaybetme. Dediğim gibi siz açmayın. Bence açmanıza gerek yok. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi koleksiyonun tek olayı sadece gelecek Major'daki, Blast Major'ındaki Anubis'e belli başlı skinler eklemek. Bu bir operasyon belirtisi değil. Operasyonun ertelendiğinin yüzde yüz işareti. Yazın C S ikiden sonra çıkacak. Ee, Major bildiğiniz üzere Mayıs'ta gelecek. sekiz Mayıs'ta gelecek. Onun dışında ekstradan verebileceğim bir bilgi yok. Tekrar hatırlatayım, yatırımlık değil. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.